Aynadarlık eder. Biz demek ki aynadarlık ediyoruz yani. Biz, bize zahiri malikiyet var, Cenab-ı Hak'ta hakiki malikiyet var. Bizde cüz'i ilim var, Cenab-ı Hak'ta külli ilim var. Bizde e, cüz'i bir görme var değil mi? Ufacık. Ben burayı görüyorum, Allah bütün kainatı görüyor. Ben buradaki sesleri işitiyorum değil mi? Cenab-ı Hakk'ın Semi ismiyle değil mi? Buradaki sesi işitirim, en fazla sokaktaki sesi işitirim. Ama Allah frekanslı. Cenab-ı Hak kainattaki bütün sesleri işitiyor. Demek ki bize Allah boşuna bunları vermemiş. Bak bunları vermesindeki hikmet diyor ki, bak kulum ben bunları size veriyorum, bende de bunlar, bu sıfatlar vacibül vücut olan Cenab-ı Hak'ta bizzat kendisinde var yani. Ondan geliyor bak şimdi. Ha.
Sende cüz'i var, bende külli var.
Onda külli manada var. Bak bizde cüzi bir şefkat duygusu var değil mi? Ona bediüzzaman şuunat diyor. Mesela şefkat, şuunat, şuunat yani. Tabirinde ee, tabirinde diyor söyleyemediğimiz şefkat-ı mukaddese diyor üstad. Şefkat-ı mukaddese, mukaddes şefkat. Bizdeki cüz'i bir şefkat ama Cenab-ı Hak'ta mukaddes bir şefkat. Büyük bir şefkat. Biz neyle anlıyoruz o şefkat duygusunu? Evladımızı, çevremizi, arkadaşlarımızı yaptığımız şefkatla Cenab-ı Hakk'ın külli şefkatine bir mikyas oluyor. Bak bir ölçü oluyor yani. Ben kendi insanı, Allah'ta da külli manada şefkat var yani. Bütün insanlara acıyor. Bütün kainattaki mahlukata acıyor. Ama görmüyorsan ya, zalimlik var. Ama bu dünyada var ama ahirette de var bu iş. Hakiki şefkat, hakiki merhamet orada tecelli edecek. Bu dünyada çünkü imtihan dünyası olduğu için bu dünyadaki şefkat bir nevi gölgeli gibi görünüyor. Ama ahirette o şefkat buradaki e, yapılan zulümlerin arkasında hakiki şefkat orada görünecek yani.